İyi günler sayın seyirciler. Üniversite Tercihleri programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Maltepe Üniversitesi Rektör Yardımcısı Sayın Profesör Doktor Belma Akşit. Hocam hoş geldiniz. Şimdi, üniversitenizle ilgili bilgi almadan önce ilk önce sizinle ilgili biraz e, bilgi almak isterim.
Merhaba, hoş bulduk.
Çünkü e, sosyoloji olarak başladınız, şimdi İletişim Fakültesi'nin dekanlığını da yapıyorsunuz ve daha sonrasında işte rektör yardımcılığına da devam ediyorsunuz. Bize bu süreci biraz kısaca anlatabilir misiniz?
Evet. Evet. Aslında kısaca anlatmak biraz zor ama çok özetleyeyim. Ee, evet, ben liseden mezun olduğumda mühendislik okumaya karar vermiştim ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde bir yıl mühendislik okudum. Ee, ardından mühendisliğin bana göre olmadığını gördüm ve şehir bölge plancısı olmaya karar verdim. Yeniden sınava girdim. Ee, şehir bölge plancısı olmak için de iyi bir yetişmiş eleman olmak için de sosyoloji formasyonunun çok önemli olduğunu düşündüm. O nedenle de iki bölümü yazmıştım. Bizim zamanımızda öyleydi. Ee, ikisini de kazandım. Sosyolojiye başladım. Ee, gerçekten çok iyi bir sosyoloji eğitimi aldım. Ee, bütün seçimlik derslerimi de şehir bölge planlamasından aldım. Ama hayatta istediğiniz her şey gerçekleşmiyor. Özel hayatımdaki bir takım değişikliklerden dolayı şehir bölge planlamada master doktora yapma imkanım olmadı. Ee, ben de Hacettepe Üniversitesi'nde demografide master yaptım, yüksek lisans yaptım. O sırada tıp fakültesinden bir hocamız benimle çalışmak istediğini söyledi. Bu defa tıp fakültesinde halk sağlığı anabilim dalında başladım göreve. Ee, ve yirmi yıl orada e, faaliyetlerimi sürdürdüm.
Uzun bir süre.
E, sağlık alanında sosyal bilimlerin yerini anlamaya çalıştım. İşte yurt dışında bir takım eğitimler aldım. Ben o alanda eğitimler verdim ve durmadan araştırma yaptım bu konuda. Ee, daha sonra da e, yine bununla bağlantılı olarak e, Başkent Üniversitesi'nden bir teklif geldi ama e, yaptığım bir araştırma, madde kontrolüyle ilgili olan bir araştırma e, nedeniyle çağrıldım. Ama orada da İletişim Fakültesini kurmam istendi benden. Ee, orada İletişim Fakültesi dekanlığı yaptım. Daha sonra e, Türk Kırgız Manas Üniversitesi'nde İletişim Fakültesi dekanlığı yaptım. Şu sırada da öyle. E, Maltepe Üniversitesi'ne geldiğimde de son durağım. E, ilk defa sosyoloji bölümünde hoca oldum. E, işte e, Eğer iyi bir formasyon alırsanız, e, yaptıklarınızı severek yaparsanız, e, bir anlamda benim üniversite adaylarına söylemek istediğim mesaj da bu belki, buradan onu çıkartabiliriz. E, her ne hal olursanız olun, çok iyi çalışırsanız, başarılı olursanız, işinizi severek yaparsanız, e, hangi alanda olduğunuz çok önemli değil, onu değiştirmeniz de mümkün. Ee, biraz belki dağılıyorsunuz, farklı alanların farkına varıyorsunuz ama o da sizi zenginleştiriyor. Ee, yani bir yerde öğrendiğinizi başka bir yere transfer edebiliyorsunuz rahatlıkla. Onun için e, özellikle hani puanları düşük gelen e, adaylar için söylüyorum. Çok da paniğe kapılmasınlar. Yeter ki e, sevecekleri bir bölüm olsun e, ve onda devam etsinler. Mesela sosyoloji bunlardan bir tanesi gerçekten.
Hı hı.
Ben ne yapacağım sosyolojide diyor adaylar. Onu her sene biliyoruz. Ama sosyolojide mesela yapılabilecek o kadar çok şey var ki ben hiçbir zaman e, iş aramadım. Hep işler gelip beni buldu. E, yani hiçbir şekilde moralleri bozulmasın. Yeter ki bundan sonra hayata sıkı sıkı sarılsınlar alanlarına.
Yani açıkçası hani e, sizinle ilgili bilgi e, sorarken gelmek istediğim nokta da aynen şu anda geldiğiniz noktaydı. Hani kişinin nereden mezun olduğu, nasıl mezun olduğu değil de uzun vadede aslında o mesleği veya o bölümü ne kadar sevdiği, ne kadar çalıştığı, ne kadar çabaladığıyla doğrudan ilintili.
Evet. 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 Kesinlikle öyle.
Ee, siz de aynı şekilde sosyoloji konusunda bu kadar hani çalışma yapmış bir akademisyen olarak ve şimdi de yönetici olaraktan, kurumun tepe yöneticilerinden bir tanesi olaraktan bu bilgi birikimini de kuruma doğrudan yansıtıyorsunuz.
Evet.
Ben bunu biliyorum.
Evet.
Ee, üniversiteyle ilgili yapılan temel çalışmalar, üniversiteyi geliştirmek amacıyla yapılan temel çalışmalardan biraz bahsedebilir misiniz?
Ee, bu, bu önemli bir soru gerçekten. Bu soruyu sorduğunuz için teşekkür ederim. Ee, üniversite çok dinamik bir yapı. Bütün üniversiteler için bu doğru ve dinamik olmak zorunda, bütün gelişmelere ayak uydurmak zorunda ve e, dünyayı da sürekli izlemek zorunda. Kimler neler yapıyorlar, ben daha iyi neler yapabilirim. Bizim de bu anlamda çok ciddi çalışmalarımız var. E, bu anlamda belki de e, Bologna sürecinden başlamak gerekiyor.
Hı hı.
E, şeyde Başkent Üniversitesi'ndeyken ben e, I S O dokuz bin bir belgesi almıştık. Biliyorsunuz o tamamen e, ürüne yönelik bir belgedir. Ama biz onu yüksek öğretime uyarlamaya çalışmıştık. Bu Bologna kriterleri önüme geldiği zaman yine aynı e, görevi aldığımda e, çok e, üniversiteye yüksek öğretime uygun kriterler olarak karşıma çıktı.
E, ve bununla ilerledik. Bunu ben çok anlamlı buluyorum. Bu Bologna konusuna çok e, sıcak bakmayan arkadaşların da olduğunu biliyorum ama özellikle şeffaflık getirmesi açısından son derece önemli ve sürekli gelişmeye açık bırakması açısından son derece önemli. Ee, birçok üniversite artık diploma eki etiketi aldı Avrupa Komisyonu'ndan ülkemizde ama A K T S etiketi alan üniversitelerimiz hala sınırlı. YÖK çok zorladı bir dönem e, üniversiteleri. A K T S etiketi almak demek şu demek, e, Avrupa Kredi Transfer Sistemi'nden söz ediyorum. Ben bütün programlarımı, üniversitedeki bütün programlarımı İngilizce ve Türkçe olarak sergilemek zorundayım. Ee, şu programın özellikleri şunlardır. Her bir program için, her bir bölüm için konuşuyorum. Ee, bu bölümde, bu programda şu, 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 şu dersler okutulmaktadır. Hepsinin ders izlenceleri ortadadır. Yani her öğrenci çok rahatlıkla e, örneğin bizim üniversitemizde bu sayfalara girerek hangi bölümle ilgileniyorsa o bölümdeki hocalar kimlerdir, ne tür dersler okutuluyor, o derslerin özellikleri ne? Mesela ders izlencelerinin sergileniyor olması bir yerde e, öğrenciyle yapılan bir mukaveledir. Dersin başında siz onlara verirsiniz ve işte o on beş on altı haftalık süreyi nasıl, nelerle dolduracağınızı, hangi aktiviteleri yapacağınızı yazarsınız.
Evet.
Bu çok gerçekten önemli. E, bu Avrupa Üniversitesi'ndeki herhangi bir hoca benimkini görebiliyor, ben onlarınkini görebiliyorum. Her şey son derece açık.
Yani eğitim sistemini aslında Avrupa'daki eğitim sistemiyle tamamıyla bütünleştiriyorsunuz.
Evet, bütünleştirmek,
Ve denklik anlamda da herhangi bir fark olmadığını ispatlıyorsunuz.
evet, e, ve de etiketi alıyorsunuz.
Sistematik olarak da aynı süreçleri tamamıyla işletiyorsunuz. Evet.
Bu tamamen gelişmeye açık bir şey. Her e, dinamik olduğu için sürekli yenileniyor. Onun dışında yine olmazsa olmazlarından bir tanesi de e, stratejik planlarınızın olması. Beş yıllık stratejik plan içinde neleri amaçladığınız, tabii işte belli analizler yaparak bunları ortaya koyuyorsunuz gelişmek için. O amaçlarınıza yönelik hedefleriniz nedir? Bu hedeflerinize ulaşmak için hangi aktiviteleri yapmanız lazım ve ne zaman bitirmeniz lazım? Bunların hep süresi bellidir, her şey bellidir ve her yıl Örneğin bizim üniversitemizde e, her yıl yeniden biz öz değerlendirme çalışmaları yaparız. Hem birimler bazında hem üniversite bazında. Sürekli raporlarımız yayınlanır. E, bu da tabii e, bizim gelişmemizi sağlıyor. E,
Yani sisteminizi de tamamıyla Avrupa e, Yükseköğretim veya üniversiteler sistemiyle e, entegre edebilmenizi ve bunun için de devamlılık sağlamanızı sağlıyor.
Tabii, tabii sürekli onları izlememizi, Avrupa'yı, Amerika'yı neler yaptıklarını görmeyi e, ve e, başka üniversiteleri de ülkemiz içinde malum müthiş rekabet var. E, birbirimize açık olmayı sağlıyor bu.
Hı hı.
Müthiş güzel bir şey. Yani e, ben, ben öğrenci olacak olsam, aday olacak olsam en başta bunlara bakarım. Yani bu kadar açık, şeffaf.
Çünkü bir de bunun doğrudan öğrenciye bir de şöyle bir getirisi var hocam. Ee, sizin A K T S vasıtasıyla hani sisteminizi Avrupa sistemiyle veya Bologna süreci vasıtasıyla tamamıyla entegre etmeniz değil, bir de bu sistemin farklı türevli olarak buradan oraya öğrenci göndermek, oradan buraya öğrenci getirmek, Erasmus programı çerçevesinde.
Kuşkusuz.
Ki bu da hani sizde okuyan öğrenciye ciddi şekilde bir imkan veriyor.
Hı hı.
Yurt dışına gidip orayı tecrübe etme, görme anlamında.
Elbette, elbette. Çok önemli, çok doğru bir noktaya temas ettiniz. Zaten Erasmus geliş gidişleriyle de değerlendiriliyor. Avrupa Komisyonu onları da dikkate alıyor.
Hı hı.
E, ayrıca söylediğiniz gibi hem daha ileri düzeyde eğitim almak istiyorsa yurt dışında öğrenci elinde bir belgesi oluyor.
Tabii.
E, veya yurt dışında iş imkanlarının artması demek oluyor bunlarda.
Hı hı. Erasmus kapsamında yurt dışında kaç tane üniversiteyle anlaşmalısınız?
Ee, yüzün üstünde, kesinlikle yüzün üstünde pek çok üniversiteyle anlaşmamız var.
Yani kesin, evet.
Ee, ve bununla da gerçekten övünüyoruz. Öğrencilerimiz de gidiyorlar, öğretim üyelerimiz de gidiyorlar. Ee, gitmek tabii çok şey katıyor öğrenciye de, öğretim elemanlarına da. Ama gelenleri görmek, izlemek de çok şey katıyor. Belki bu uluslararasılaşma anlamında bir de e, öğrenci kongrelerimizden söz etmemde yarar var.
Tam onu söyleyecektim. Özellikle geçen sene yapılan ki bu sene dördüncüsü bildiğim kadarıyla beş yüz kişilik bir öğrenci kongresi.
Evet, evet, evet.
beş yüz kişilik, yani beş yüz tane yabancı öğrencinin gelip aktif katılım sergilediği bir kongre.
Evet, evet, evet. Her sene e, beş yüz kişilik bir e, ekiple yapılıyor ve her fakülte kendisi yapıyor.
Evet. Hı hı.
E, katılım çok güzel. E, öğrenciler birbirleriyle çok güzel kaynaşıyorlar. Hem e, bilimsel anlamda alışveriş oluyor ki bu son derece değerli. Ayrıca birbirlerini tanıyorlar. E, network e, yaygınlaşıyor. Daha çok kişilerin birbirine ulaşmasına neden oluyor. Ki bu artık e, günümüzde e, son derece önemli konulardan bir tanesi. Ve tekrar dönüp geliyorum.
Dil bilmelerini gerektiriyor bütün bunlarda.
Mutlaka, mutlaka.
E, mutlaka dil bilmeleri son derece önemli. Adaylarla ilgili yapıyoruz bu programları. Özellikle onlara altını çize çize söylemek istiyorum. Dil bilmek zorundalar. Öyle bir dünyada yaşıyoruz. Daha çok ileri düzeyde eğitim almak istiyorlarsa da ya, ya da e, iyi yerlerde iş bulmak istiyorlarsa da dil bilmek zorundalar.
Hı hı. Yani aslında ona katılıyorum hocam.
Dünyayla bütünleşmek için.
Ee, sadece dil bilmek de değil, dili kullanabilmek de önemli. Yani sadece akademik dil veya kitaptan öğrenilen İngilizce anlamında değil, hani günlük konuşma anlamında, oradaki kişinin lisanını, konuşma tarzını anlayabilmek, onunla doğrudan iletişim kurabilmek anlamında hani hem yurt dışına gidebilmek, sizin üniversitenizdeki Erasmus ve Exchange programları sayesinde yurt dışından gelen öğrencilerle doğrudan bir araya gelebilmek, bu da ciddi şekilde avantaj sağlıyordur.
Elbette. Hı hı. Değil, değil, değil tabii. Hı hı. Kuşkusuz öyle tabii. Hı hı. Evet. Hı hı.
Peki üniversitede öğrencilere sunulan hani e, akademik imkanlar, projeler, öğrencinin sadece yurt dışına gidip gelmesi anlamında kendisini geliştirmesi biraz yeterli.
Evet, evet.
Yani yeterlilik anlamında üniversitenin dört beş senelik bir hayatından bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, öğrenciyi teorik anlamda geliştirebilmek ve onu da pratiğe dönüştürebilmek, bilgiyi pratiğe dönüştürebilmek anlamında neler söylersiniz?
Ee, şimdi bu, bu da son derece bizim özen gösterdiğimiz noktalardan bir tanesi. Yani e, tamamen bütün bölümlerde böyle demeyeceğim ama pek çok bölüm, bölümümüzde e, bir kere altyapıya çok önem ver, veriyoruz ve durmadan da yeniliyoruz e, güncel gelişmelere göre. Laboratuvarlarımız e, son derece donanımlı, e, sürekli yenileniyor. Ee, özellikle iletişim ve güzel sanatlar fakültelerini e, ilgilendiren bir konu, belki diğerlerini de ilgilendiriyor. Ee, çok güzel platolarımız var, film stüdyolarımız var.
Evet.
Orada e, dışarıdan gelip çekimler yapılıyor. E, ki bunlar da öğrencinin görgüsünü artırmakta, e, yani bu anlamdaki görgüsünü artırmakta son derece önemli. Onları çok ayağı yere basar şekilde öğreniyorlar. Ee, onun dışında sosyal bilimler kanadını belki biraz daha e, kendi alanım olduğu için daha çok biliyorum. Sosyal bilimlerde de e, biz e, mesela sosyoloji bölümündeyim ben şimdi. Sadece sosyolog yetiştirmiyoruz. Biz sosyolog artı araştırmacı yetiştiriyoruz. Yani e, bütün projeleri öğrencilerin de katılmasını istiyoruz.
Hı hı.
Merkezlerimiz var bizim. Bir takım projeler yapıyoruz. Gerçekten başka üniversitelerde olmayan e, Birkaç tane çok önemli merkezimiz var.
Hı hı.
Bu merkezlerde öğrenciler bizimle çalışıyorlar. Yola birlikte devam ediyoruz. Ve e, onların sadece teorik düzeyde bilgi sahibi olmalarını değil, e, gerçekten o bilgileri yaşama geçirmelerini sağlıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hocam e, hani lafınızı kestim kusura bakmayın da özellikle üniversitenin kendi imkanlarından bahsederken hani Maltepe Üniversitesi'nin kendi bulunduğu konum, hani geniş bir ormanlık arazinin ortasında kurulmuş çok güzel bir kampüs ve o kampüsün içerisinde gerçekten öğrencilerin bütün hem sosyal hem de kültürel ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri, hatta geliştirebilecekleri fazlasıyla imkanlar sunuyorsunuz.
Estağfurullah. Hı. Evet. Evet. Hı.
Ama öğrencilerin hani bu imkanlarla beraber işte topluluklar olsun, kendi sosyal kulüpleri olsun, onlarla ilgili yapabilecekleri çalışmalar da var. Bu konuda genelde bir, bir genel bir bilgi verebilir misiniz?
Evet, tabii memnuniyetle. Şimdi e, kampüsümüz gerçekten çok güzel. Gelip gezdiniz mi bilemiyorum ama e, İstanbul'da e, o anlamda kampüse sahip üniversite sayısı herhalde çok az. Yani birkaç taneden birisiyiz biz. E, hem çok güzel yeşillik bir alan, orman e, alanı içinde, hem de e, merkeze çok yakın, Maltepe'ye ve Bostancı'ya gerçekten çok yakın, her an ulaşılabilir durumda ki bu çok büyük avantaj diye düşünüyorum. Ee, kampüsün içinde, e, onun dışında çok güzel e, yurtlarımız var, öğrenci yurtlarımız var. Özellikle e, kız çocuklarını İstanbul'a gönderen aileler ya da gönderecek olan aileler açısından önemsiyorum. Ben de bir, bir değil iki kız çocuk annesi olarak, torun, kız torunu olan birisi olarak e, bunun öneminin çok farkındayım. E, onların çok güvenlikli olarak yaşamaları, orada yaşamlarını sürdürmeleri bizim için de son derece önemli. E, dört beş yıldızlı otel ayarında e, öğrencilerin kalacakları yurtlar var. E, Bunun dışında çok güzel spor yapabilecekleri, çok farklı alanlarda spor yapabilecekleri tesislerimiz var. Ee, işte yemek yiyecekleri, işte restoranlar, kahveler vesaire, onları belki hiç söylemeye gerek yok.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bir başka konu, belki asıl gelmek istediğiniz nokta oydu. Ee, çok çeşitli öğrenci kulüplerimiz var. kırka yakın öğrenci kulübümüz var.
Evet.
Ee, Erasmus'tan tutun da işte fikir kulübüne, psikoloji, sosyoloji, bütün dalların hemen hemen farklı kulüpleri var ve çok aktif olarak işte müzik, fotoğrafçılık, aklınıza ne geliyorsa onlar var ve bir kısmı son derece aktifler.
Yani öğrenci için çok yaşanılası bir yer Maltepe Üniversitesi.
Hı hı. Hocam, şimdi öğrenciler için yaşanılası bir yerde sonuçta bir vakıf üniversitesi ve başarılı öğrenciyi de çekmek istiyorsunuz. Bu konuda özellikle burs imkanları sunuyorsunuz.
Kuşkusuz tabii. Hı hı.
Ciddi imkanlar bunlar.
Evet, evet, evet.
Onlarla ilgili kısa bir bilgi verirseniz ondan sonra bir dakika sonra programı kapatmak zorunda kalacağım.
Peki, peki çok kısacık. Ee, burs imkanları kuşkusuz önemli. Ee, bizim üniversitemizde yüzde yüz burslar, yüzde yüz, yüzde yirmi, elli ve yüzde yirmi beş burslar var. Ee, ve bunların toplamı e, öğrencilerimizin yüzde ellisini oluşturuyor. Yarısı burs alıyor öğrencilerimizin. Bir başka e, burs imkanı da Maltepe'lilere yönelik olarak bu sene e, çıktı ortaya. Maltepe e, ilindeki herhangi bir liseden mezun olmak ya da nüfusa orada kayıtlı olmak e, veya e, bir yıldır ikametgahı orada olanlar için e, böyle bir yüzde otuzluk burs imkanı da var bu sene.
En son şöyle söyleyeyim o zaman. Maltepe Üniversitesi sadece hani kendi öğrencilerini desteklemek değil de doğrudan bulunduğu ilçe sınırları içerisindeki bütün başarılı öğrencileri desteklemek için ciddi çaba harcıyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Valla, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim hocam.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Programımızın ilk yarısında burada son vermek zorundayım.
Ad- adaylara da başarılar diliyorum. İnşallah istedikleri yerleri kazansınlar.
Sağ olun hocam. Programımızın ikinci yarısına Atatürk Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Hikmet Koçak ile devam edeceğiz.